Ahmet Türker çevre yolunda meydana gelen kazada bisikletleriyle karşıdan karşıya geçmek isteyen iki arkadaştan birine karşı istikametten gelen kapalı minibüs çarptı. Kazada on altı yaşındaki genç ağır yaralandı. Kazanın ise saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı. Edinilen bilgilere göre kaza Ahmet Türker çevre yolunda meydana geldi. on altı yaşındaki S İ bir arkadaşıyla birlikte karşıdan karşıya geçmek istediği sırada karşı istikametten gelen Murat Seyit idaresindeki on altı A B Z on beş plakalı kapalı minibüs çarptı. Çarpmanın etkisiyle talihsiz genç önce minibüsün ön camına ardından kaldırıma düşerek ağır yaralandı. S İ olay yerine gelen sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından İnegöl Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Olayı duyan ailesi hastaneye koştu. Kazayla ilgili soruşturma ise sürdürülüyor. Öte yandan kazanın ise saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı.